Herkese merhaba. Yapay sinir ağlarını tanıttığım bu ilk videoda yapay sinir ağlarını genel olarak tanıyacağız ve bunları bir konumlandıracağız. Ardından bunların birer fonksiyon olduğundan bahsedip yavaş yavaş e, mimarilerini öğrenmeye başlayacağız. Sonra da gelişmiş mimarilere doğru ilerleyeceğiz. Peki yapay sinir ağları e, öncelikle bildiğiniz gibi yapay zekanın bir e, aracı. Yapay zeka tabii ki sadece yapay sinir ağları veya derin öğrenmeden oluşmuyor. Görme, e, işitme, e, çeviri, e, uzman sistemler, planlama, robotik birçok şeyden oluşuyor. Mesela uzman sistemler nelerdir? Bizim tek tek kodladığımız, bizim öğrettiğimiz sistemlerdir. Makine öğrenmesi ise veriden öğrenme sağlayan sistemlerdir. Derin öğrenmede, yapay sinir ağları da bunun bir parçası. Tamamen veriden öğrenme, kuralları veriden çıkartma, kuralları sisteme öğretme ve aracımıza öğretme. Ve yapay zekadaki son yıllarda yaşanan gelişmeler çoğunlukla makine öğrenmesi kaynaklı ve derin öğrenmesi dolayısıyla kaynaklı. Ee, peki bunun arkasında yatan sebepler ne? Bunlardan bir tanesi verinin artması. Veri artık dijitalleşti. Bilgisayarların işlem işlemesi için çok çok uygun hale geldi. Bilgisayarların kapasitesi arttı. E, grafik kartlar bunda çok etkili. Dolayısıyla e, arka plan oluştu. Bunun üzerine yapılan e, çok fazla araştırmayla, büyük şirketlerin de katkısıyla yapay zeka, e, özellikle yapay sinir ağları gelişti. Hatta bunu gözle görür hale geldik. Birçok sektörde uygulamaları e, diğer e, yöntemlerin önüne geçti. Biz de şimdi bu, burada lokomotif e, görevi gören yapay sinir ağlarına bir bakalım. Ama önce makine öğrenmesi veya veriden öğrenmenin e, şöyle temel prensiplerine bir bakmaya çalışalım.
Veriden öğrenmede dolayısıyla sadece verinin arkasındaki yapıyı öğrenip buradan sonuçlar çıkartıyoruz. Yapı ne demektir? Onu şu iki örnekle görmeye çalışalım. Diyelim ki bunlar sağlıklı insanlar, bunlar hasta, teşhis konulan insanlar. Bunlar da belli kan değerleri. Diyelim ki bu glikoz değeri, bu da başka bir işte değer. Tabii negatif olmaz ama biz bu ölçeklendirip onun sıfırını istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bu tabii ki şeye benziyor. Hava sıcaklıklarını istediğimiz gibi ölçeklendirebiliriz. Bizim sıfırımız başka bir Fahrenheit'a göre sıfır olmayabilir. Öyle düşünelim. Peki burada bir yapı var mı? Şu o arka plandaki yapıyı iyi modelliyor bakın. Çok fazla ayrılamayan bir veri ama bu gerçekten de e, verinin arkasındaki yapıyı öğrenen bir şey. Bu bir fonksiyon aslında. Fonksiyon grafiği. Dolayısıyla yeni bir hasta, e, pardon yeni bir veri sunulduğunda bize, mesela şurada, şurada bir veri sunulduğunda bunun hasta olduğunu, şurada veri sunulduğunda hasta olduğunu tahmin ederiz. Şuradakinin sağlıklı olduğunu tahmin ederiz. Tabii ki bunlar birer tahmindir çünkü yanılma payının olduğunu görüyorsunuz. Veriden de zaten görülüyor bu. Ölçüm hataları yine bizim modelimizin e, tahmin hataları. Bunu dolayısıyla olasılıksal bir sonuç olarak bir tahminle verebiliriz. Burada da bunlar artarken bunlar da artıyor. Ve doğrusal artıklarını görüyorsunuz. Dolayısıyla şu siyah modeli konumlandırabiliriz. Yani verinin arkasındaki yapının bu siyah fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bunlar evin metrekaresi, bunlar da evin fiyatı olsun. Burada verilmeyen bir metrekaredeki evin fiyatını şuradan şöyle tahmin edebiliriz. Ve bu kaba tahminler için işimize yarar. Bu arada hasta veya değil gibi tahminlemeye sınıflandırma diyoruz. Sayısal olarak bir sonuç tahmin etmeye de regresyon diyoruz. Burada verinin arkasındaki yapıyı gördük. Ama çok büyük veride e, verinin arkasındaki yapı nasıldır? Birazcık ondan bahsedelim. Örneğin biz e, bir bilgisayara fotoğrafları tanımasını, fotoğraflardaki objeleri tanımasını istiyoruz. Bu bir at, bu bir tekne gibi. Ve fotoğraflar şu şekilde piksellerden oluşuyor ve renklerden oluşuyor. Diyelim ki bu yüz çarpı yüzlük bir fotoğraf. O zaman on bin tane bileşeni var. Oysa ki şu noktanın iki bileşeni var. Bunun on bin. Ve birçok fotoğraf var. Onlardan bir tanesi burada olduğu gibi iki. Bu on bin bileşene sahip.
Harika. Bu da aynı şekilde on bin bileşene sahip. Ama anlamlı fotoğraflarla anlamsız fotoğrafları ayıran bir yapı var. Bunu dolayısıyla bir fonksiyon olarak düşünebiliriz. Peki bu nasıl modelleyeceğiz? on bin boyutlu uzayda yaşayan, atıyorum yedi yüz elli boyutlu bir uzay bu. Burası ise iki boyutluydu. Ve bir boyutlu bir yapı bulduk orada. Evet, bunu bildiğimiz fonksiyonlardan ziyade yapay sinir ağlarıyla modelleyebiliriz. Yapay sinir ağları da birer fonksiyon. Girdileri var, çıktıları var. Örneğin bu yapay sinir ağı dört girdili iki çıktılı. Ama bunlar çok esnek objeler. Yani on bin girdili kaç tane nesnemiz var tanımak istediğimiz? Diyelim ki yüz tane nesnemiz var. Tekne vesaire. yüz çıktılı olarak tasarlayabiliriz. Evet, söylediğimiz gibi burası girdi kısmı. Girdi katmanı da diyoruz. Burası da çıktı katmanı. Buralarda gizli katmanlar, gizli katmanlar. İki tane ama karmaşık veride daha çok olması, verinin büyüklüğü ve karmaşıklığına göre daha çok olması gerekir. Çünkü burada gözlemler şunu e, belirtiyor. Her bir katman yeni şeyler öğreniyor. Mesela bu ilk katmanlar kaba hatları, sonrakiler detayları öğreniyor. Kaba hatlar neler olabilir? Düz çizgiler, köşeler, e, ondan sonra desenler, renkler e, ve yavaş yavaş objeyi tanımaya başladığı için çok fazla katman oluyor. Dolayısıyla ismi de yapay, pardon, derin öğrenme olarak e, konulmuş. Tekrar etmek gerekirse yapay sinir ağları birer fonksiyondur. Girdi ve çıktı. Bir mekanizma, bir kural var. Bundan sonraki videoda bunları çok basit fonksiyonlar olarak görüp inceleyelim.